Tezgahlarında birine paranız yetiyorsa diğerini karşılayamıyorsanız arkadaşlar ölmek üzere olsa diyorum size hangine diye karar verin derler diyorlar. Bu şekilde insanlar ellerindeki serumu takmayan insanlar neye ne kadarı ödeyebiliyorsan o çocuğa serumu takıp diğerinin ölmesini bekleyen insanlardan bahsediyorum size. Kalkmışlar bu çocuğu da yokumla kurtarmaya çalışıp iki ayağı bölünmüş olan çocuğa platin takıldı. Bunca çabaları verdim. Bunları konuşmuyorlar. Neden burada bir yere yakınlara gitmemiş de Tokat'a gitmiş? Bakın arkadaşlar, bir yanda kirloşum, bir yanda diğer canlar, <coughs> bir yanda uğraştığım bakın <coughs> bu saçma sapan insanlar, Allah aşkına bakın. Gerçekten tükendim bittim artık. Kimse bir canı görmezken, kimse elinden tutmazken yokumla hala hem yuva hem tedavileri hem bunca ameliyatlarına çırpınıyorum. Şehir şehir götürmeye çalışıyorum. Ama bir de yargılanıyorum. Allah aşkına. İstersem Yunanistan'a götürürüm. Sana ne?